Beddua her zaman geçmez. Ana babanın bedduası olsun isterse. Haksız insanın bedduası boştur. Hatta Allah korusun bazen beddua etmek kötü bir şey olduğu için beddua edenin bedduası kendine döner. Bazısı diyor ki, hocam diyor bu çocuk diyor engelli doğdu diyor. Acaba anası babası diyor haram yedi de ondan mı oldu? Allah bela olarak çocuğu mu sakat yaptı diyor. Hayır, öyle bir şey olmaz. Sakın öyle bir şey düşünmeyin. Çünkü Allah kulunu imtihan eder. Eyüp peygamberi hastalandırmış Allah. Günahı mı vardı Eyüp peygamberin? İçki mi içti Eyüp peygamber? Hayır. Allah kulunu imtihan eder. Engelli çocuklar dünyada bize emanet edilmiş Allah'ın misafirleridir. Onlar cennet kapısıdır. Onlar cennet kapısıdır. Onlar sizin evinizde soluk alıp verdiği müddetçe Allah sizi affeder. Onların başını okşayanı Allah affeder. Onlara bir iyilik eden, ağzını silen, karnını doyuran cennete gider. Bunun için değerli kardeşlerim, yok beddua etmiş de, yok bilmem hırsızlık etmiş de, çocuğundan çıkmış da, öyle bir şey yok. Bu İslam'a ait bir görüş değildir. Kimsenin günahı çocuğundan çıkmaz.